Türkiye Kalite Derneği sizlerin de bildiği gibi 35 yıllık bir sivil toplum kuruluşu. Tamamen üretimin dışında yönetim kalitesini de aslında arttırmasına yönelik faaliyetleri var Kalder'in. Kurumların kurumsal gelişimi, rekabet avantajı kazanması ve tam anlamıyla verimliliklerinin arttırılması yönünde faaliyetlerimiz var. Ocak 2026 itibariyle Kalder'in 6. şubesi olacağız. Bu anlamda Yönetim Kurulu Başkanımız Ekrem Ateş ve Yönetim Kurulu üyelerimizin de genel merkezimizin de desteğiyle tabii ki olmazsa olmaz üyelerimizin de ilgi ve alakasıyla KalDer Denizli'de çok özel bir noktaya taşıdık. Yaklaşık 1,5 yıl gibi bir sürede. Çok yakın zamanda da bir etkinliğimiz var. Geçen yıl ilkini gerçekleştirmiştik. Bu yıl 7 Ekim'de Merkez Efendi Kültür Merkezi'nde ikincisini gerçekleştireceğiz. Rota oluşturuluyor temasıyla hayata geçireceğimiz mükemmellik zirvemiz var. Burada 4 oturumumuz var. 10'a yakın konuşmacımız var ve tam anlamıyla operasyonel mükemmellik, kalite, verimlilik ve geleceğe uyumlanmakla ilgili açıkçası birçok konuyu masaya yatıracağız ve rotayı nereye oluşturacağımızı konuşacağız. Geçen yıl biz 650 kişiye yakın misafirimizi ağırlamıştık. Bu yılda yine aynı sayılarda sektör profesyonelleri, çalışanlar, kalite, Ar-Ge, mühendisler. Açıkçası Kalder'in birden çok temas noktası var ki kuruluşlarda insan kaynakları profesyonelleri, kalite uzmanları, bütün departmanları açık çünkü etkinlikte ceplerine doldurabilecekleri, ya ben ne öğrenebilirim bugün ya da buradan ne kazandım diyebilecekleri iyi örnek uygulamalarını dinleyecekler. Bu yılda denizlimükemmellikzirvesi.com üzerinden katılımcılar kayıtlarını yapabilirler. Etkinlik herkese açık, sadece üye olma zorunluluğu yok. Bu anlamda da sadece kayıt olarak 7 Ekim günü saat 12.30 itibariyle kapıları açacağız. Bu arada Metropol TV'de biliyorsunuz bizim bu yılda medya destekçimiz etkinliğimizin. Bu vesileyle kendilerine de tekrar teşekkür etmek istiyorum.